Bugün de Mahmutlar bölgesindeyiz. Göreve geldiğimiz ilk günden beri otuz yıllık çözülemeyen yeni mahalledeki imar problemini çözdükten sonra bu bölgenin en çok ihtiyacı olan eğitim alanlarını, sağlık alanlarını ve sosyal donatı alanlarını oluşturmak oldu. Bugün de gördüğünüz gibi hemen solumuzdaki devletimizin yaptırdığı lise, hemen bir altında hayırseverimizin yaptırdığı Quick Sigorta'nın ilkokul, hemen yanında yine devletimizin yaptırdığı anaokulu, hemen bir yanında yine sağlıkla ilgili sekiz sağlık ocağı ünitesine sahip hayırseverimizin yaptırdığı şu bulunmuş olduğumuz yerdeki de on dört bin metrekarelik alanda da kültür merkezimizin oluşturmaya çalışıyoruz ve şu anda kaba inşaatları bitti. Hızlı ve ivedilik bir şekilde çatılarımıza da başlandı. Burada biliyorsunuz ki düğün salonlarımız, etüt merkezlerimiz, destek hizmetlerimiz, halk eğitim destekli kurselerimiz, aynı zamanda da amfilerimiz, e, dijital kütüphanemiz ve kültür merkezinde neler olması gerekiyorsa yüz kırk halı otoparklı otoparkımız olmak üzere buradaki uzun yıllar hizmet verebilecek ve halkın tüm isteklerini buradaki sosyal alanda karşılayabilecek bir komplekse dönüştürüyoruz. Mahmutlara yaptırmış olduğumuz futbol sahaları, Mahmutlara yaptırmış olduğumuz sosyal donatı alanları, parklar, yeşil alanlar, Mahmutlara yaptırdığımız dere ıslahları, Mahmutlara yaptırdığımız şu andaki kısa vadede açılacak olan Hanefi Cebeci kreşimiz, Mahmutları çok önemsediğimizi ve Mahmutların hak ettiği hizmetleri verebilmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ben bu aşamada emeğe geçen arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Katkı sağlayanlara çok çok teşekkür ediyorum. İvedilikle inşallah burayı da en kısa zamanda tamamlamaya çalışacağız.